Pardon. Çok güzelsiniz. Gerçekten mi? Evet, gerçekten çok gerçekten güzelsiniz. Sağ Harikasınız. Nasıl? Ya? Harika görünüyorsunuz. Enerji mi yükselttiniz Allah? <laughs> teşekkür ederim. İyi ki çok gördüm sizi. Güle güle. Ne güzel gülüyorsunuz öyle. Evet size dedim çok güzel gülüyorsunuz. Günü aydınlattı Aa, gülüşünüz. Teşekkür ederim. Gününüz gülüşünüz kadar güzel olsun. Sağ <laughs> olun. İyi günler. Efsanesiniz. Hayrola? Mükemmel fark ettiniz. <laughs> ah, sizi gördüğüme çok sevindim. Niye? Ne kadar zevkli ve renkli görünüyorsunuz öyle. Evet siz. Canım çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Güne renk katıyorsunuz. Siz de, siz de. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.